Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Arap sevenler. Bakın beyler, çok güzel Araplar. Patikli, kırganat, perçemli. Bir tane burada takkalı Arap var arkadaşlar. Bakın şu arkada. O kuş şu Araplardan farklı. Geri kalan Araplar hepsi bir damar beyler. Bilginiz olsun. Beyler içlerinden perçemli, kırganat, ala tarzında yavrular düşer. Zaten çok böyle patikli, kırganat tarzında kuşlar abiler. Bilginiz olsun. Burada sadece Arap takkalı farklı kuş. Geri kalan Arapların hepsi bir sülale beyler. Bilginiz olsun. Bakın abiler mesela şöyle çizmeli çizmeli çok güzel. Bunda kırganat yok ama bakın şurada gene şeyliği var. Bakın bıyıklı hafiften perçemli beyler bu. Ha bak şurada bir tane kırganadı geliyor. Bu kuş beyler hazıra yakın bakın. Çok iyi başlamış bir kuş. Beyler bakın şu kırmızı boncuklu eke anne uçmuş oynamış. Bir de eke babayı bir bulalım. Beyler bakın şu da kırmızı boncuklu eke baba. Bakın yine çok iyi başlamış. Baş kanatları yok. Arap perçemli yine hafif dem var. Ve bakın bu perçemsiz olan, onun da baş kanadı yok. Hep onlar başlamış kuşlar. Bakın beyler şu kuşun baş kanatları geliyor. Bu kanadıyla kalksın diyor. 1,5-2 saat inmiyor diyor. Şu koyduğum. Bakın gene başlamış. Baş kanadı yok. Şu Arap takkalı sadece. Gene bir tane Arap perçem kırganatlı var. Bunun da baş kanatları yok. Bu kuş da çok iyi başlamış. Burada sadece şu takkalı arkadaşlar Araplardan hariç geri kalan hepsi bir sülale kuş. Şöyle kuşları bir getirelim. Araplar gerçekten çok keçerli. İçlerinden dediğim gibi arkadaşlar kırganat, arabala tarzında yavru da gelir, bilginiz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar yani hepsi uçmuş oynamış. O baba bakın arkadaşlar. Baba uçmuş oynamış. Ana da uçmuş oynamış. Geri kalan yavruların hepsi beyler uçmuş. İçinde hazır olan da var. Hazıra yakın da var. Havai başta olan da var arkadaşlar. Şunları bir indireyim. Arap sevenleri arkadaşlar böyle 2, 4, 6, 8, 9 tane çok kaliteli muazzam Araplar beyler, bilginiz olsun. Bağlıca serisinden böyle çizmeli, patikli, kırganatlı seven olursa içinde kırganat olmayan da var, kırganat olan da var. Şu da anne mesela beyler bakın. Anne de uçmuş oynamış. Yani eke Araplardan beyler bu yani içinden hangisinin annesi babası tabi onu ayırt etmemiz zor. Bakın mesela şunlar hep başları yok. Hepsi çok iyi başlamış. İçinde hazırı da var. Hazıra yakını da var. Bilginiz olsun abiler. Alan abi kardeşim çok güzel Arap serisi alacak, besleyecek, bilginiz olsun abiler.
Bakın şu patikli olan da mesela kardeşler hazır. Bu kuş da hazır. Baş kanadı bekliyor. Böyle Arap serisi arkadaşlar. Beyler kuşlarda uzun metraj var. Bilginiz olsun. 30 metre, 40 metre, 50 metre oynayan çıkıyor işlerinden. Yani 30 metresi, 40 metresi kuşların daş. Bilginiz olsun. Alan abi kardeşim ona göre alsın. Genç olanlar zaten burada iki tane eke var. Geri kalan hepsi genç. Hepsi uçan kuş. Kimisi kanat bekliyor, kimisinin kanadı tam. Şu baba mesela yani ekelerden olan bu. Yok dişi olan, yok, o erkek olan. Şunlar mesela bir takım kırmızı boncuklar beyler. İkisi de uçmuş oynamış. Bunların da hepsi beyler uçan kuşlar. Bilginiz olsun.